Bir hayat hikayesi paylaşacağız şimdi sizinle. Alaattin Mahallesi'nde engelli torunlarıyla birlikte yaşam mücadelesi veren Nazife ve Hüseyin Savaş çiftinin evlerine konuk olduk. Derme çatma olan katlı evlerini sizler için görüntüledik.
Benim ismim Nazife Savaş. 80 yaşının içindeyim. Eşim 90 yaşının içinde. Halimiz belli. Evimiz göçüyor üstümüze. Ondan sonra bir bakanım yok. <clears throat> Bir yapılacak insanım yok. Adamdan fayda yok. Çocuk üzürlü. Ondan sonra <clears throat> işte kendim mecbur kaldım bu sözleri söylemeye. Şimdi size karşı. Şimdi etmesem baktım üstüme göçecek. Geçenki yağmurda Allah inandırsın ki o kadar korktum ki sen bir gör. Eskin bir yandan, yağmur bir yandan. İşte o zaman iyice gar o zaman şey oldu. Öyle. Şimdi benim bir gelirim yok. Yani ben işi bırakalı 18 sene oldu. Ben hastayım. Ondan kere benim yüksek tansiyonum var. Ondan kericiğim depresyon hastasıyım. Bir de Alzheimer nedir o hastalıklardan var. Şimdi aklım da çoğu vakit ermiyor. Yani çoğu dediğimi unutuyorum yani. Yani işte böyle 62-60 senedir buradayız.
60 senedir buradasınız.
Heh.
Evladınız.
Kirada oturduk 200 sene. Ondan sonra burayı aldık. Ondan sonra işte orada burada dışarı işlerinde, pamukta, yaylada, gevende dediğin gibi çalışıyorduk. Elimiz ekmeğimizi çıkarıyorduk, idare oluyorduk. Ama tabii evle şeyle ilgilenme vaktimiz yoktu. Yani elden elin gibi değildik. Ne kadar olsa her insan bir olmuyor. Var çoluk çocuğumuz ama herkes ayrıldı gitti. Herkesin derdine göre bir derme şeysi var hasta. Bir kızım var. Çocuğu var, yetim hasta. Yerli kalkmaz, başından kalkamaz. Ondan geri bir oğlum var. 3 tane oğlu var. Yani kendilerine hayrı yok. Antalya yanına gittiler, bir iş bulamamışlar. Geldiler babalarının başına çoğundular. Şimdi 3 hale bir evde oturuyorlar onlar da. <clears throat> Bir kızım daha var Antalya'da. O kızımın da kocası trafik kazası oldu. Trafik kazası geçirdi. Ondan sonra Ankara'da ameliyat oldu. İçinde doktor bez bırakmış.
Ondan kere ne bileyim bir ay sonra zorladı. Tekrar bir ameliyat oldu. Hem kulaktan sağır oldu hem yani işleme şeysi yok. Yani kendine bir ne bileyim yalan aylık alıyor azıcık, biraz çalışmış vardı. Ona gari azıcık da devlet yardım etti. Emekli çıkardılar. Bilmiyorum, 1500 lira bir aylık alıyor herhalde. Onlar da onunla idare oluyorlar yani. Bir de çocukları var. Bakacak durumları yok anam.
Sizin peki geliriniz var mı hiç? Aylığınız, maaşınız, ne bileyim bir yerden sigortanız, bir şeyiniz var mı?
Bir şeyimiz yok anam. Bir devlet bize yaşlı aylığı veriyor. O var. Başka şeyimiz yok. O çocuğum hiç yok.
Kaç lira veriyor devlet?
600 lira veriyor ayda. Sağ olsun. O da olmaz. Onunla idare oluyoruz ama bir bunu idare edemedik işte. Bunu yapamadık, idare edemedik.
Yani
Allah razı olsun, muhtarımız da yardım etti. Oradan buradan gene yardımcı oluyor. Yani o olmasa zaten ben bir şey, ben evlatıma halimi arz etmedim, ona arz ettim. Ön yapılması, bak çatısı mı yapılacak, neresi yapılacak, onu gari yaptıracak olanlar bilecek. Şimdi ben bileceğim desem, bana kalsa ben her yerini yaptırırım derim. Ama işte nasıl münasip ise görecekler. Şimdi ben illa şurasında yaptırırım da diyemeyeyim. Yani diyecek durumum da yok. Kendim yetecek durumum da yok.
işte
Ramazan'dan Ramazan'a veriyorlar yani, yiyecek veriyorlar.
başka da bir yardım gelmiyor.
Başka da bir yardım yok. Bir de Ramazan Kurban Bayramı'nda 200 lira para verdiler.
Bu Kurban Bayramı geçti.
Bu Kurban Bayramı. Geçen Kurban Bayramı 1000 lira verdiler. O zaman her yerlere vermişler tabii. Ondan sonra bir de geçenlerde hastalık şeysiyle verdilerdi 1000 lira. İşte tamam, ondan sonra başka bizim yerden gelirimiz yok. Bakmasak ne edeceğiz? Kim bakacak?
O kaç yaşında yani kaç yıldır sizle beraber?
O indi 92 doğumlu, kaç yaşında oluyor? İşte 2,5 yaşında kaldı anadan babadan. Babasının da kendi oldu gitti 3-5 sene. Hiçbir haberini almadan onun acısı çökerdi beni böyle zaten. Estiğinde korktum yani, üstüme göçecek, eskin atacak diye. Her görüyorsunuz her tarafı zaten direkler kırık. Yağmur da üstünden gibi hiç böyle taze kaç senedir buraya yağmur yağmadı biliyor musunuz? Yağmur da çok dehşet yağdı. Yağmurun şeysiyle zaten kiremitler yani kil haline gelmişmiş. Delini delini verdiler böyle böyle. Şey oldu. İçinde durulacak hal kalmadı. Şimdi bir yağmur daha yağsa zaten durulmayacak içinde.
Yani onları zaten aşağıya bari geçmesin diye laylonları yazdım, tenikeleri koydum. Ondan sonra niye değil? Başka bir iş edeceğim de yok. Sağ olsun çocuk gene oğlum gel edelim edelim, öyle edelim, böyle edelim. Benim kendim gücüm de yetmiyor zaten. İşte öylelikle yani hallettik. İçinde kaldık, öyle şey ettik. Onların şeysini toplaştırdım. Altı hele betonudu, altına geçivermedi. O kadar. Allah'tan olacak üst cihazımızı gene nispeten az aktı. Görüyorum işte geri şaradak gitti galiba. Bilmiyorum nasıl oldu. Onu da Allah korudu herhalde diyorum ben, o kadarcık orasıcık kaldı. Seri geri her tarafı battı. Çoğunu kuruttum. Ondan geri serdim. Yıkanacağını yıkadım. Niye değil? Çarem yok. Bir yapacak insanım da yok.